Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik çekimli bir eylem yoktur? Arkadaşlar, kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli eylem elde edilir. Birleşik çekimli eylemler idi, imiş, ise şeklinde parçalanabilir. Ayrıca dır ekine ek eylemin geniş zamanı denir. Ek eylemin geniş zamanı eylemlere gelse bile eylemleri birleşik çekimli eylem yapmaz. Çünkü ek eylemin geniş zamanının böyle bir özelliği yoktur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen demek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce R dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da ise dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Zaten bu fiili der ise şeklinde ayırabilirim. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen düşmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen çalışmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce yor dediğimiz şimdiki zaman kip ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçtik. D seçeneğinde geçen neden olmak ifadesi birleşik yapılı bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. E seçeneğinde geçen tahmin etmek ifadesi birleşik yapılı bir fiildir. Bu fiil önce yor dediğimiz şimdiki zaman kip ekini, ardından da dır dediğimiz ek eylemin geniş zamanını almıştır. Ancak ek eylemin geniş zamanı fiillere gelse bile fiilleri birleşik çekimli yapmaz. Çünkü ek eylemin geniş zamanının böyle bir özelliği yoktur. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.